Mucit Pilot YouTube kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videoda sizlere I2C seri iletişim protokolünün ne olduğundan ve ESP kartlarla nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Hadi isterseniz başlayalım. Arkadaşlar, video içeriğine geçmeden önce yaklaşık 2 aydır sizlerle yeni bir video paylaşamıyorum. Mesai yoğunluğundan diyelim, diğer işler ve küçük bir bebeğimiz olması nedeniyle de bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Ama yine fırsat buldukça sizlere faydalı videolar, faydalı olduğuna inandığım videolar çekmeye devam edeceğim. Bu videoda I2C iletişim protokolünü inceleyeceğiz. I2C iletişim protokolü aslında sadece Arduino veya ESP dünyasına özel bir iletişim protokolü değil. Bir seri veri yolu iletişim protokolü. ESP kartlarda bu protokolün nasıl kullanılabildiğini incelemeye çalışacağız. Ne olduğundan bahsedeceğiz ve buna yönelik örnek bir uygulama gerçekleştireceğiz. Bu projeyi yapabilmek için nelere ihtiyacımız var? Bir adet ESP32 veya nodemcu esp8266 karta ihtiyacımız olacak. Bir adet OLED ekran kullandım ben, 0.96 inç olan, biraz daha büyük olandan ve bir adet de BMP180 sıcaklık ve basınç sensörü kullandım. Bunlar I2C ile iletişim kuran çevre modülleri. Örnek olması açısından da nasıl bağlandığını ve nasıl kullanıldığını göstermek adına bu iki çevre modülünü kullandım. Bunun dışında daha pek çok sensör ve donanım mevcut kullanılabilecek. Sizler de farklı donanımlarla bu örneği çoğaltabilirsiniz. Şimdi isterseniz bilgisayar tarafına geçelim. Teknik olarak detaylara biraz daha yakından bakalım. Evet arkadaşlar, şöyle I2C nedir bir bakacak olursak Inter-Integrated Circuit kelimelerinin baş harflerinden oluşuyor ve Philips tarafından geliştirilmiş. Çevre birimlerinin, düşük hıza ihtiyaç duyan çevre birimlerinin gömülü sistemlerle yani kontrolcülerle bağlanmak için kullanılan bir seri iletişim veri yoludur. I2C senkron türde bir seri veri yolu haberleşme protokolüdür. Senkron haberleşme gerçekleştirilirken gönderilen veri biti ve alınan veri biti bir uyum içerisinde olmalıdır. İletişimi gerçekleştirecek olan bu aygıtlar da bu uyumu sağlamak için eş zamanlı olarak çalışmak zorundadırlar. Yani alıcı ve verici aynı saat frekansı üzerinde çalışmak zorundadır. I2C protokolünde biri clock, diğeri de veri olmak üzere iki adet iletişim kanalı bulunur. Bu kanallar S-clock, bazı yerlerde SCL, bazı yerlerde SDC olarak tanımlanabiliyor ve S-data olarak isimlendirilmektedir. Yani Serial Clock ve Serial Data. Serial Data veri iletişimi için kullanılırken clock gönderilen ve alınan taraflar tarafından veri senkronizasyonunu sağlayan ortak zamanı tutmaktadır.
SDA ve SCL veri yolları üzerinde birden fazla aygıt bulunabilir. Bu aygıtlar bizim node dediğimiz düğümleri oluşturmaktadır. İletişimi başlatan taraf master, karşı taraf ise slave olarak adlandırılır. Yani bizim örneğimizde mikro denetleyiciler, ESP kartlar, master, efendi, diğer bağladığımız çevre donanımları ekran gibi, MPU sensör gibi, sıcaklık sensör gibi sensörler ve donanımlar ise slave olarak adlandırılmaktadır. Birden fazla bağlantı şekli mevcut. Çoklu köleyi tek efendiye bağlayabildiğimiz gibi çoklu efendi tarafından tek köleye bağlanma durumu da olabilir. Buna örnek iki farklı ESP kartı tek bir OLED ekrana veri yazdırma örneğinde kullanabiliriz. I2C cihazlar belli bir adrese sahiptirler ve kontrolcüler bu cihazlara adresleri sayesinde ulaşırlar. Her bir köle cihazın hegzadesimal bir numaradan oluşan kendine ait bir adresi bulunur. Bazı durumlarda farklı cihazlar kullanırken adres çakışmaları yaşanabiliyor. O yüzden en güzeli cihazlarımızın data sheet'inde yazan adresleri bulmamıza rağmen I2C tarayıcı kodu diye basit bir kod mevcut. ESP'nin içine yükleyip çalıştırabileceğimiz. Bu kodu kullanarak pratik bir şekilde kendisine bağlı olan I2C ile çalışan cihazların adreslerini listeliyor. Ben bu kodu videonun açıklamalar kısmına link olarak ekledim. Birazdan koddan bahsederken de hızlıca üzerinden geçeceğim. Bu kodu kullanarak cihazların gerçek fiziki adreslerini bulmamız mümkün. ESP32 ve diğer ESP nodemcu kartlarda I2C'nin nasıl desteklendiğine bakacak olursak özellikle ESP32 özelinde standart modda saniyede 100 kilobit, hızlı moda tanımlayacak olursak saniyede 400 kilobit veri iletimi olanak sağlıyor. 5 MHz'e kadar yenileme hızı var. 7 ila 10 bit arasında adresleme yapabiliyor ve çift adresleme gibi özellikleri destekliyor ESP32 kartlar. ESP32 kartlardaki ve NodeMCU'daki default I2C pinlerine de bakacak olursak şöyle şekil üstünden gidelim. ESP32'de arkadaşlar GPIO 22 clock, GPIO 21 data hattı olacak şekilde tanımlanmış durumda, default'ta böyle geliyor. Biz kendimiz de bazı pinleri data ve clock olarak atayabiliriz. Ama zaman zaman bu sorunlara neden olduğu için default gelen pinlerin kullanmasında fayda olacaktır. NodeMCU'daki pinler ise yine clock pini D1 GPIO 5 pininde, data pini de D2 GPIO 4 pininde default olarak geliyor. Ne gibi tanımlamalara ve hangi kütüphanelere ihtiyacımız var bu cihazları çalıştırabilmek için ESP kartlarımızda? Bir kere öncelikle wire.h kütüphanesi var. Bunu yüklememize gerek yok. Bu zaten ESP kartın tanımının içinde geliyor. Bu kütüphaneyi çağırmamız gerekiyor.
Bunun haricinde de kullandığımız sensörün, donanımın, çevre biriminin kendine ait özel bir kütüphanesi varsa onu da yüklememiz gerekiyor. Özellikle Adafruit cihazların kendisiyle beraber gelen çeşitli kütüphaneler oluyor. Onların yüklenmesi gibi olabilir. Setup bloğu içinde ilgili cihazın adresini belirtmemiz gerekiyor. Önceki yansılarda bahsetmiştik hatırlayacak olursanız fiziksel adresini. Adresi belirterek ESP kartın o adreste cihazı görmesini, bulmasını ve çalışmasını başlatmasını tanımlıyoruz. Birden fazla sensör aynı adresi kullanıyorsa bu hangi durumlarda olabilir? Örneğin bu LED OLED ekrandan bir projede iki tane kullandığımızı varsayalım. Böyle durumlarda bazı sensörlerin, cihazların arkasında fiziki olarak böyle lehimli veya jumperlı adres değiştirme seçenekleri oluyor. Bakın burada OLED kartta mesela 0x78 şurası bağlıyken ama burayı kapatırsak da 0x7A olacak şekilde tanımlanmış. Böyle fiziki bir değişiklik yapılabiliyor. Bazı donanımlarda da bu yok. Bunun için de şöyle I2C multiplexer denen, çoklayıcı denen cihazlar var ayrıca satılan. Bunlardan alıp çok sayıda aynı tür cihazı tek bir adres üzerinden kullanmamız mümkün oluyor, eğer projemiz öyle bir ihtiyaç barındırıyorsa. Yine önceki yansılarda pinleri anlatırken bizim I2C default pinlerini kendimiz tanımlayıp oluşturabileceğimizi söylemiştim. Bunun için de two-wire nesnesi kullanılıyor. Bu two-wire nesnesini kullanarak I2C 1 ve I2C 2 diye iki tane bağlantı tanımlayabiliriz kodun başında. Daha sonra setup kısmında bu tanımlamalara ait hangi pinlerin kullanılacağını ve hangi frekans üzerinden veri aktarılacağını buraya girebiliriz. Bu default frekans zaten burada 100.000 Hz. Şurada örnekte olduğu gibi. Burada biz artık hangi pini tanımladıysak o pinleri kullanabiliriz. Ama bu bazen dediğim gibi sorunlar yaratabiliyor. Deneyip kullanabilirsiniz. Daha da basit bir kullanım için yine iki farklı hatta izin veren bir kullanım bu. Setup bloğu içinde wire.begin'i kullanırsak bir defa bu default data ve clock pinlerini 100 bin MHz üzerinden tanımlarken, 100.000 Hz üzerinden tanımlarken yanına bir wire 1.begin yeni pin numarası, yeni clock pin numarası ve frekans girecek olursak da ikinci bir I2C veri hattı tanımlamış oluyoruz. Örnek olarak bu uygulamada biz bir adet 0.96 inçlik OLED ekran kullanacağız ve BMP180 sıcaklık barometrik sensörünü kullanacağız. Bunu tek bir I2C hattı üzerinde çalıştıracağız. En önemli özelliklerinden biriydi zaten I2C'nin seri olarak birden fazla cihazı uç uça bağlayıp tek bir hat üzerinde çalıştırmamıza olanak veriyordu. Ve okuduğumuz BMP sensörden okuduğumuz verileri de OLED'in ekranına yazdıracağız arkadaşlar.
Bu proje için devre şeması yansıda görüldüğü gibi olacak. Default pinlere bağladık cihazları. NodeMCU'yu kullanmak isteyenler şuradaki bağlantıyı örnek alabilir. ESP32 kullanmak isteyenlerse buradaki bağlantıyı kullanabilir. Sadece pin tanımlamalarında kodun içinde nodemcu için doğru pinleri tanımladığımızdan emin olun. Kaynaklarımız her zamanki gibi. Şimdi şöyle hızlıca koda bakacak olursak hemen şu adres tanıma kodundan biraz bahsedeyim. Konuştuğumuz gibi include wire.h kütüphanesini içeri alıyoruz. Şöyle loop kısmında çeşitli tanımlamalarımız var ve bu kodu çalıştırdığımızda otomatik olarak bağladığımız ESP kartın üzerinde bağlı olan I2C ile çalışan cihazların fiziki adreslerini bize şöyle şuradan serial monitor açtığımızda gösterecek arkadaşlar. Kod bu. Herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Direkt kartınıza yükleyip çalıştırabilirsiniz. Bunu geçtim. Hemen şuradan örnek kodumuza bakalım. Şimdi gerekli kütüphanelerimiz wire.h her zaman kullanacağız. Zaten var. Onun haricinde de Adafruit'un ilgili sensörünün kütüphanelerini sitesinden veya Google üzerinden sensörün ismini yazıp Arduino kütüphaneleri deyip aratırsanız gelecektir. Yine BMP 180 sensör kendine ait 180 diye bir kütüphanesi yok. BMP 085'i kullanıyor. Kafa karışıklığı olmasın diye bunu burada belirtmek adına kütüphanenin linkini de koydum. OLED ekran tanımlamalarını yapıyoruz. Ekran genişliğimiz 128 piksel, yüksekliğimiz 64 piksel. Bu bilgileri girdikten sonra bir display nesnesi yaratıyoruz. Yine bir BMP 180 nesnesi yaratıyoruz BMP altında. Setup bloğu içinde OLED ekranın adres tanımlamasını yapıyoruz. Bulamazsa hata vermesini sağlıyoruz. Bakın 0x3C adresinde bağlı. BMP sensöründe adres tanımlamasını yapıyoruz. Bulamazsa hata vermesini sağlıyoruz. O da 0x77 adresinde tanımlı. Ekranı, OLED ekranı temizliyoruz. Ekran rengini beyaz ayarlıyoruz ve loop döngümüzü başlatıyoruz. Buradaki komutların hepsi sensörden veri okumakla alakalı ya da ekrana veri yazdırmak, cursor'ların pozisyonunu konumlandırıp ekrana veri yazmakla alakalı ilgili komutlar. BMP'den de veri okumak çok kolay. bmp.readTemperature dediğimiz anda sıcaklığı alıyor. Yine bmp.readAltitude dediğimizde parantez içine bulunduğumuz ortamın basınç değerini biliyorsak milibar cinsinden Pascal olarak buraya yazdığımızda ki benim bulunduğum yerde şu an 1015 milibar. 1015 milibarı yüzle çarptığımızda 101.500 Pascal'ı buraya girdiğimizde hassas değer verecektir. Standart altimetre değeri 1013.25 milibardır. Standarda göre de ölçüm yapmış olabilirsiniz. Girmezseniz standarda göre ölçer. Bu daha doğru bir ölçüm yapması için.
Ben burada metre olarak veriyordu. Metreyi feet'e çevirdim. Feet olarak daha kolay algıladığım için irtifayı. Sonra bunları ekrana yazdırdık. Genel olarak bu kısım sensörden veri okuma ve ekrana yazdırma ile alakalı. Burada I2C ile ilgili yaptığımız herhangi özel bir şey yok. I2C ile yaptığımız tek özel şey aslında setup bloğunda cihazın adresini doğru göstermek ve doğru SDA SCL pinlerine bağlantı sağlamış olmak. Gerisini zaten sistem kendisi hallediyor arkadaşlar. Şimdi isterseniz karta kodu yükleyelim, bir çalıştırıp deneyelim. Evet arkadaşlar, kodumuzu yükledik ve enerjilendirdim ESP kartı. Gördüğünüz gibi şu an sıcaklığı santigrat derece cinsinden virgülden sonra .1 hassasiyetli olacak şekilde BMP 180 sensör okuyor ve irtifa bilgisini de okuyor. Kodun içinde de belirttiğim gibi bulunduğunuz ortamın barometrik basıncını biliyorsanız daha hassas, yüksek doğruluklu bir ölçüm yapması mümkün. Fakat kabaca şu an benim bulunduğum bölgeyi bildiğim için buranın irtifası hemen hemen doğru olarak gösteriliyor. Ve iki adet sensörü aynı I2C hattı üzerinden birbirlerine zincir olacak şekilde bağlayıp çalıştırmış olduk. Bu gibi birden çok sensör de arka arkaya bağlanıp aynı hat üstünden çalıştırılabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda sizlere I2C seri iletişim protokolünün ESP kartlarda nasıl kullanıldığından bahsetmeye çalıştım ve buna yönelik örnek küçük bir basit uygulama gerçekleştirdik. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Eğer her zamanki gibi videoyu beğendiyseniz lütfen beğene tıklamayı ihmal etmeyin ve hala kanalıma abone olmadıysanız da abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.